Eyvallah birader. Ol abisi bunu da koy bakayım.
120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 205, 206, 206.50 kuruş. 206.50. Kurtuluş abi bir de sen saysana şunu.
Oğlum sabahtan beri sayıyoruz zaten ya. 5 kere ben saydım, 5 kere sen saydın Samet. Al bunu abisi, bu kadar para sayılmaz, bereketi kaçar ya.
Ya ne bileyim Kurtuluş abi ya. Böyle saydıkça çoğalacakmış gibi bir his var içimde ya. Umut garibanın ekmeği işte, ne yapacaksın?
He bak o para kutusu var ya, onun da böyle altını ovaladığın zaman cin çıkıyor içinden, anlıyor musun? Hani Alaaddin'in cini hesabı. Bir maşallah de be abisi, tamam güzel kazanıyoruz işte, dur.
Ya maşallah da Koray para ödeyeceğiz. Onu nasıl ödeyeceğiz düşünüyor musun hiç?
Of doğru diyorsun abisi, ne bileyim ben ya. Of.
Bak Kurtuluş abi, ben okul hayatımda sayısalcıydım. Şimdi bu hızla gidersek yaptığım hesaplara göre 300 bin eksi 206.50 eşittir. Yok, yine olmuyor.
Of. Yemin ediyorum içim şişti abisi var ya bak. Bu hesaba göre biz Nergis'i anca 60 yaşında özgürlüğüne kavuştururuz ha. Bu ne lan?
Nergis 60 yaşındayken ben kaç yaşında oluyorum? Yok ya, çok oluyor. Abi biz bu parayı faize mi koysak, repoya mı yatırsak? Şu zamanlamayı geri alabiliyor muyuz ya?
Samet, biz en iyisi borsaya girelim.
Heh, o da iyi fikir. Borsaya girelim. Ama bir sıkıntı var, ben anlamıyorum. Sen anlıyorsan girelim.
Ben anlıyorum abisi. Bak önce diyorum ki hani böyle şoför olarak, temizlik elemanı olarak ya da ne bileyim mutfakta falan girelim. Hem maaşı var, hem diyorum böyle sigortası var, yol var, her şey var yani. Anlıyor musun abisi? Lan sinir! Ulan bu kazandığımız parayla ben eve giremiyorum lan. Sen hala refo diyorsun bilmem ne diyorsun Samet. Bir sus gözünü seveyim ya.
Tamam abi, o zaman biz biraz daha büyük düşünelim.
Samet, abisi biz harbiden düşünmeyelim. Biraz duralım gözünü seveyim ya.
Kurtuluş abi bir yarım yapsana bana be.
Efendim Koray.
Nergis çekime geliyorsun değil mi?
Koray ben...
Bak, önceden sana sahneler bildirildi. Gözünden bir şeyler kaçmıştır diye ben de önden arayıp seni hatırlatmak istedim.
Gözümden kaçmadı Koray ama ben gelmek istemiyorum.
300 bin liraya ödemek istemiyorsun ki sözleşmeyi feshetmedin. Sözleşmeye göre bu çekime gelmek zorundasın. Sayfa 5, madde 8 B. Sette görüşürüz. Geç kalma.
Ablacığım gel konuşacağım seninle dedin, ağzını bıçak açmıyor ya. Hadi ne oldu?
Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum abla.
Neyi nasıl söyleyeceksin? Nergis, bana bak ablacığım, Koray sana bir şey mi yaptı yine? Bir şey yaptı değil mi?
Bugün çekimin devamı var, gelmek zorundasın diyor.
E söylemedin mi ona artık çalışmıyorum ben yokum diye?
Dedim abla. Dedim de tehdit ediyor beni. Sözleşmede yazıyor, gelmezsen 300 bin lira ödeyeceksin diyor.
Ay ciddi, ay inanamıyorum.
Ne yapacağım ben? Bak ahlaksız teklifine evet demedim diye tehdit ediyor beni.
Kim kimi tehdit ediyor? Ha?
Anne.
Duydum duydum. Boşuna lafı çevirme. Bu Koray mı? Koray mı tehdit ediyor? Ha, sana terbiyesizce bir şey yaptı. Sen de istemedin tabii bunun üzerine bir daha gitmeyi. O da sözleşmeyi mi öne sürüyor?
Anne şey işte çalışmak istemiyorum deyince şeyi öne sürmüş. Sözleşmeyi.
Sözleşmeyi. Tamam, Koray'ı ara. Tamam, uygundur geliyorum de. Hiç şaşkın bakma. Bir de Hürriyet Hanım'ı çağıralım. Nasıl çağıracaksak bir bakalım bakalım haklarımız nedir, hukukumuz nedir, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Gelsin görüşelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.